Şu annem de her şeyin tadını kaçırır. Of!
Ay, merhaba.
Aa, gene mi siz?
Ya ben işte...
Beni rahat bırakın lütfen.
Bir dakika ama ben... Şey, bak Necla, bak! Şşt!
Bak kardeşim, lütfen beni takip etmekten vazgeç.
Ama nasıl vazgeçebilirim ki Necla? Sizi sevdiğimi biliyorsunuz.
Allah'ım, nedir bu başıma gelenler?
Evet.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi Ramazan Beyciğim? Sen de bu kayınvalide varken değil otomobil, bisiklet bile alamazsın.
E, alamam, alamam ama e, ne yapayım, bir defa girmiş bulundum bu aileye.
Bak ben seni sevdim.
Sağ olasın, ben de seni sevdim.
Sen de yirmi bin lira vardı değil mi? Koy on bin daha, al bu arabayı.
Ne, sahi mi söylüyorsun?
Ha? Tabii, tabii tabii.
Bu, ay, bu, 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 e, bu arabayı bana mı veriyorsun?
Bak zehir gibi arabadır abicim, bak, bak, bak. Veririm abicim.
Her tarafı sağlam mı, yürüyor mu?
Yürür yürür abi.
E, ön kapısı nerede bunun?
Abicim hepsi var, rektifiyesini bile yeni yaptırdım. Sen hiç merak etme, tabii.
Allah aşkına sahi mi söylüyorsun? Hemen ver. Aa, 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 gördün mü başıma geleni?
Ne oldu?
E, benim yanımda yirmi bin lira var. On bin lira sonra versem.
Tamam, tamam canım, onu hallederiz. Yalnız sen git önce onlarla işini hallet, sonra gel bana.
Arabayı kimseye vermeyeceksin ama. Söz mü?
Vermem Ramazan Beyciğim, vermem, söz verir miyim?
Allah razı olsun.
Tamam, sen al arabanı sonra git.
Canım kardeşim, tatlı kardeşim, gel seni bir öpeyim yanaklarından.
Ay, yalvarırım işte bir ümit verin bana.
Ay, ay,
Ah. Necla, ah.
bırakın elimi, rica ederim kendinize gelin. Şu köşeyi dönünce evime gelmiş olacağım. Beni ele güne karşı rezil etmeyin, ben sizinle evlenemem diyorum, anlamıyor musunuz?
Ay, ay, a, anlıyorum da asıl siz beni anlamıyorsunuz. Bak eğer benimle evlenmezseniz ben kendimi intihar ettireceğim vallahi.
Ay, ne yaparsanız yapın beni ilgilendirmez. Lütfen bırakın kolumu.
Ama bu, bu genç yaşta ölmeme gönlünüz nasıl razı olacak?
Ay,
Ya, ya, yazık değil mi bana, yazık değil mi?
ay, ay bırak canım, ne sürük şeysin sen.
Ay, Necla bak, bak bir dakika, bir dakika bir...
Bırak, ay, of.
Ah benim canım karıcığım, ne olur bana biraz anlayış göster. Senelerden beri bir arabam olsun istedim. Adamda başka bir araba var. E, biraz eski model ama olsun. Motoru daha yeni elden geçmiş. <laughs> E, otuz bin lira istiyor. E, bende yirmi bin lira var.
Ee?
<laughs> Hani diyorum ki on bin lira daha olsa.
Ama yok, değil mi?
E, bak karıcığım diyorum ki e, şu, şu...
Ha, ne olur Ramazan, biliyorum ne diyeceğini. İyi bir eş sıkıştığı zaman kocasına yardım etmeli, ha?
Ah benim canım bir tanecik karıcığım, kadınların en güzeli. Hayatım diyorum ki şu senin bilezikleri bir satarsak arabayı alıveririz.
Ah, ama Ramazan, o bilezikleri annem bana düğün hediyesi olarak aldı.
Biliyorum karıcığım, biliyorum. E, bak ne diyorum hayatım. E, vallahi bak ileride elim rahatlayınca sana daha yenilerini, daha güzellerini alırım. Ay canım benim. Hadi, hadi şuna yahu, hadi, hadi canım benim.
Al. Ama bak Ramazan, eğer annem bileziklerin satıldığını duyarsa evi başımıza yıkar, haberin olsun.
Deli misin, söyler miyim? Bir tanem benim. Aman Allah'ım, rüyam gerçek oluyor.
Ay bırak! Ay ne çürük şeysin sen, bırak diyorum! Hay Allah, bırak kolumu, bırak! Ay!
Bırakma beni.
Bırak diyorum!
Bu Necla öğretmen değil mi ya? Gelin yürüyün bakayım ben.
Konu komşuya rezil oldum, herkes bana bakıyor! Bırak kolumu, bırak diyorum sana! Ah!
Ne oldu bacım, bu adam seni rahatsız mı ediyor?
Hiç tanımıyorum, koluma yapıştı kaldı!
Utanmıyor musun oğlum?
Bırak, bırak! Bırak diyorum sana!
Ne istiyorsun bacım sen lan? O kim, sen kim?
Çekilin başımdan.
Hadi bacım sen evine git bacım, biz onunla meşgul oluruz.
Ayrıl oraya be!
Necla!
Şimdi beynine inersem Necla'yı görürsün sen!
Hanım, salatayı getirmedin, nerede kaldı ya?
Haslama getiriyorum!
Ay canım benim! Kayınpeder biliyor musun? Ben karımı çok seviyorum.
Ee, tabii, tabii seveceksin. Benim kızım pırlanta gibidir.
Vallahi öyle yavrum benim. Benim. Sen, sen bir kadın değilsin. Sen bir meleksin yavrum. Biliyor musun ne yaptı kayınpeder?
Ne yaptı?
Nevin araba alayım diye bileziklerini satıp bütün paralarını bana verdi. Şu paralara bak, paralara, paralara.
Nedir onlar? Banka mı soydun lan?
Hadi yahu sen de, ben de banka soyacak hal var mı? Böyle iyi yürekli kadın nerede bulunur? Ha, nerede?
Aa, o benim cici kızımdır. Ha, aferin kızım. Bir kadın kocasına her zaman yardımcı olmalıdır. Ama bizim karı hala salatayı getirmedi, o ayrı mesele. <laughs>
<laughs> Ah canım kayınpeder, şu güzelliğe bak! Canım benim, senin gibi bir kadın ben ömrümde bulamam bir daha yavrum.
Asiye, salata nerede?
Aman getiriyorum be, getiriyorum!
Çabuk! Sok o paraları cebine! Annem bilezikleri sattığımızı öğrenirse
Hmm.
Yok, yok.
canımı okur vallahi!
Hmm, ama sakın bir şey kaçırma ağzından, söyleme ha.
Ya.
Nefis bir salata yaptım. Çabuk şuna yer açın bakayım, çabuk! Aa, ne o damat, salata gelmeden yemeğe mi başladı?
E, çok acıktım valide hanım, ne yapayım yani?
Aman bıktım senin şu gırtlağından be!
Hmm, karıcığım, haberin var mı? Damat yarın başka bir araba alacakmış.
Aa, başka araba mı?
Söyleme, söyleme, söyleme.
Ay, hiç güleceğim yoktu. Parayı nereden bulmuş acaba?
Nereden mi? Canım nereden bulacak işte, Nevin bilezikleri...
Ne oluyorsunuz be? Ne öyle avaza avaza bağırıyorsunuz?
Ne olmuş Nevine?
Nevin pilavı çok güzel yapmış.
Oh, halt etmişsin sen onu! Ben onu kendi el cihazımla yaptım, böyle tel tel döktüm.
Ha sen mi yaptın? Güzel, güzel.
Bravo, vallahi ben anladım pilavı senin yaptığını Valide Hanım.
Tabii anlarsın, ağzının tadını bilirsin de ondan. Söyle, söyle bakayım, parayı nereden buldun?
Teşekkür ederim. E, efendim, e, şeyden buldum. O, bugün müdür beyin bir iyiliği vardı üzerinde. İkramiye istedim. E, benim de birikmiş param vardı, onlarla işte.
Tamam, anlaşıldı, anlaşıldı. Maaşı kuşa çevirdiniz.
E, ne yapalım, idare edeceğiz vaziyeti.
Tamam.
Ne yapıyorsun yahu?
Tamam, tamam. Tamam.
Vermeyin şu kalbime bak,
Ay ay yüreğime indi.
Tamam,
bayılacağım.
Aman!
tamam, tamam.
Çekin elinizi be, çekin! Koca tabakta başka domates bulamadınız mı?
Oo. Ne vurdun elime?
Aa, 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 Tosunum! Ah Tosun! Vah evladım, ne oldu sana? Ah!
Dövdüler beni anne.
Hay Allah'ım sen bana sabır ver.
Hangi eli kırılasıca vurdu sana söyle de, ben de onun kafasını kırayım ha!
Ah, gene kim bilir hangi kıza musallat olmuştur da dayak yemiştir.
Sen sus be!
Bırak anne. Bırak konuşsunlar.
Deme, ah!
Zaten hepsi kurtulacak yakında benden.
Ay deme oğlum!
Sen de kurtulacaksın enişte.
Yapma, yapma!
Yapma!
Allah'ını seversen oğlum yarın intihar etmeye kalkma, çok işim var. Araba alacağım, uğraşamam seninle.
Çocuğum, hınk hınk! Vah yavrum, vah çocuğum benim, anasının kuzusu!
Aç mısın Tosun?
Hayır.
Vah çocuğum, vah kana bak kana!
İstemiyorum.
Ay!
Yemek yemeyeceğim işte. Açlıktan öleceğim ben.
Yapma yavrucuğum, anana acı kıyma anana yavrum benim!
Öleceğim, açlıktan öleceğim. Anama kıymayacağım, kendime kıyacağım.
Ah!
Kıymaya gidiyorum.
Bana öyle geliyor ki gene intihar edecek hergele.
Evet, maalesef bana da öyle geliyor ya.
Merak etmeyin, bütün ilaçları kaldırdım.
Güzel ettin de aman fare zehirlenir de ortada bırakmasaydın.
Ah Tosun, ay yavrum yapma!
Ölmek istiyorum ben. Hayır. Ölmek istiyorum.
Söyle yavrum, nedir seni bu kadar üzen şey, hadi söyle anacığına!
Anne.
Ha. Hadi be yavrum, hadi!
Ben gene aşık oldum.
Ama ben de başka bir şey oldun zannetmiştim. E bu sefer kime aşık oldun ha?
Bir öğretmene.
Ha?
Adı da Necla.
Ah öğretmene mi aşık oldun? Aman ne güzel, adı neydi?
Necla.
Aman adı da pek güzelmiş, sen hiç merak etme, ben gider onu isterim oğlum. Ha tabii.
Sahi mi anne? İste onu anne bana, iste.
Ah sen üzülme.